Bursa Büyükşehir Belediyesi gençlerin kent içerisinde yaşam alanlarını artırmak amacıyla sosyalleşebileceği ve gelişebileceği yeni alanları kente kazandırmaya devam ediyor. Son olarak Yenibağlar Mahallesi'ne kazandırdığı Gençlik ve Spor Merkezi törenle hizmete açıldı.
Ve burasının gelişimiyle birlikte geniş caddeleri, sokakları, Büyükşehir Belediye'mizin Osmangazi Belediye'mizin yapmış olduğu sosyal donatı alanları tesisleriyle modern Bursa burada ortaya çıkıyor. Bursa'nın daha güzele gitmesi, mahallelerimizin daha iyi olması adına çalışmayı sürdüreceğiz. Ben gününüz hayırlı olsun, bu tesislerimiz hayırlı olsun. Çok amaçlı bir tesis, yani futbol sahasının dışında bir kültür merkezi, gençlik merkezi, soyunma odaları, birçok fonksiyonun olduğu, dışarıdan gördüğümüz demin sunum yapıldı. Güzel bir tesisi sadece Yenibağlar değil, Hamitler, Güneştepe, tüm bu bölgemiz bunu kazandı. Tüm gençliğimize hayırlı olsun diyoruz.
Sporun, sporcunun ve gençlerin dostu olma konusunda gerçekten çok iddialıyız. Gençlik ve spor hizmetlerine yaptığımız yatırımların karşılığında görüyoruz, Allah'a şükürler olsun. Bünyesinde halı saha, giyinme birimleri, dört yüz metrekare park, spor aletleri, yürüyüş parkı olan, toplamda da dört yüz metrekare iki kat toplamda e, bina bulunan Yenibağlar Gençlik ve Spor Merkezi'nde gençlerimiz için her türlü ayrıntıyı düşündük. Gençler öğrendiğinde arı kovanı gibi tabirindeyse burası vızır vızır olacak. Gençlerimizle beraber burası şenlenecek. Ders çalışanlar, imtihana hazırlananlar, internetten istifade etmek isteyenler velhasıl orada onların başlarında abileri, ablaları olmak kaydıyla onlara ücretsiz çay kahve ikramını da kek ikramını da yaparak onların bu mekandan istifade etmelerini sağlayacaklar.